Bakın Bade burada kalıyordu. Su kabı bu. Bakın kirlenmiş artık. Çünkü buraya günler sonra ilk defa geliyorum. Harbiden sana da soruyorum. Bade nasıldı abi ya?
Güzeldi hayvan. Son zamanlarda da zaten herif kuduruyordu burada.
Biliyorsunuz Bade olsaydı bir şey olmazdı arkadaşlar ama maalesef Bade arayı yapacak bir köpek olmadığı için şu an sıkıntı olabilir. Herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef badesiz ilk günümüz. Bade'yi kaybettik biliyorsunuz. Yani hala bana inandırıcı gelmiyor. Şaka gibi geliyor ama maalesef Bade'yi kaybettik arkadaşlar. Biliyorsunuz Bade bizim ilk göz ağrımızdı. Ee, Bade'nin yeri ayrıydı. Şimdi sokak köpeği diye söylüyorlardı ama sokak köpeği değildi arkadaşlar. Bizim gözümüzde en güzel cins köpekti, en kralıydı ve reisti yani. Buranın lideriydi biliyorsunuz, ablasıydı. Ama maalesef Bade'yi kaybetmemizin üzüntüsünü yaşıyoruz. Diğer köpeklerimiz de üzgün. Lucky de üzgün, Rambo da üzgün, onlar da mutsuz. Ama yapacak bir şey yok. Biz onu kurtarmak için elimizden geleni yaptık. Duygularımı da çok böyle anlatmak istemiyorum. Zaten neler hissettiğimi az çok biliyorsunuzdur. Bade'nin yeri de buraydı arkadaşlar. Bakın Bade burada kalıyordu. Burada kalıyordu. Her gün temizlik. Bakın hala tertemiz burası arkadaşlar. Şurada su kabı vardı. Yemeğini yerdi. Hatta durun oraya doğru bir girelim. Evet, burası Bade'nin mekanıydı arkadaşlar. O burada tek başına kalıyordu. Hatta en son üşümesinler diye böyle ateş yakmıştım. Ateş yaktık, yanına koyduk. İşte bunları falan koyduk. Yeri şuraydı. Bunları da üstünde bir şeyler örtmüştüm. Rüzgar da hiç gelmesin. Zaten bu ara soğuk değil arkadaşlar. Su kabı bu. Bakın kirlenmiş artık. Çünkü buraya günler sonra ilk defa geliyorum. Ne yapıyorsun Lucky? Lucky de çok üzülüyor. Çünkü arkadaşlar Lucky, Rambo, Rick hepsi Bade'yi bir abla olarak görüyordu. Ha, bunların da komşusuydu arkadaşlar. Tavuklarımızın komşusuydu Bade. Burada beraber takılıyorlardı. Ama maalesef yok. Biz şimdi Bade ile birlikte sokak hayvanlarına olan algıyı kırdık. Tüm sokak hayvanlarına olan algıyı değiştirdik arkadaşlar. Bir köpeğe iyi bakılırsa nasıl olacağını göstermiş olduk. Şimdi Rambo var burada. Rambo'da hastalık vardı. Vardı. Ama ne hikmetse arkadaşlar, iyi baktığımızdan dolayı işte vitaminler verdik, C vitaminleri verdik, tedaviler, serumlar yaptık. Rambo toparladı. Lucky de zaten hiç bulaşmadı elhamdülillah. Rambo'yu da ayırmak istemiyorum. Buraya koymak istemiyorum çünkü ayırdığım köpek psikolojikmen sorunlar oluyor direkt. Hemen kaybediyor maalesef. Yani şu an için Rambo'da bir sorun görükmüyor. Yemesi, içmesi, her şey gayet yerinde arkadaşlar. Umarım Rambo'ya da bir şeyler tetiklemez. Bir ay sonra veya on beş yirmi gün sonra Rambo'da bir sorun görmezsek sıfırdan arkadaşlar Aşılarına başlayacağız ama şu an aşılarını yaparsak Rambo'yu direkt varsa eğer içinde virüs hemen öldürecektir. O yüzden Rambo'ya başlamayacağız ama Bade'yi kaybettik arkadaşlar. Yani Bade gerçekten bizim için çok ayrıydı. Rick de şu an tedavi görüyor. Tedavisi devam ediyor Rick'in arkadaşlar. Rick de inşallah gelirse en azından bize moral olmuş olur. Bakın buralar görüyorsunuz, buralara çimen ekmiştik. Niye? Köpeklerimiz daha böyle güzel, daha nezih bir ortamda yaşasınlar diye ama maalesef Bade'ye nasip olmadı arkadaşlar. Rambo Reis. Rambo'nun yemesi iyi arkadaşlar bu arada. Rambo'yu da merak edenler çok. Rambo'nun yemesi yerinde ama şüphelenmiyor değilim. Olabilir Rambo'da virüs. Yani buna virüs diyelim artık biz. Ha patlak verir mi vermez mi bu tamamen Rambo'nun kaderine kalmış. Çok iyi besliyoruz. Elimizden geldiğince mükemmel şekilde bakıyoruz arkadaşlar. Ya bunlara işte B on iki vitamini, C vitamini, proteinler, her şeylerden veriyoruz. Şimdi gözlerinde hafif bir akıntı oluyor ama yemesi, içmesi, koşması, su içmesi her şey yerinde. Tüy sağlığı da yerinde. İnşallah Rambo'da olmaz bari. Yani bunu da kaldıramayız arkadaşlar. Evet, şöyle bir Bade'nin son kaldığı yere doğru geçelim. Bade buradaydı arkadaşlar. Burada kalıyordu. Çünkü onu karantinaya almıştık. Bakın burası da tertemiz. Şöyle göstereyim. Burası tertemiz arkadaşlar. Şurayı açalım. Yani inanın kaldığı süre boyunca burada hep kendisine temizlik konusunda önem gösteriyordum. Bu Bade'nin son mama kabıydı arkadaşlar. Kuşlar herhalde içindeki son yemekleri yemişler. Son suyuydu bu. Hatta biri de canlıydı, iyiydi. Şuradaki plastiği görüyorsun, parçalamış arkadaşlar. Şöyle bir yer yapmıştık kendisine. Böyle bir kulübe yapmıştık arkadaşlar. İyice sıcak olsun diye de iyice etrafını kapattık. Şırınga da burada hatta. Her gün çünkü arkadaşlar vitaminler veriyordum ağzından. Maalesef buralar badesiz kaldı arkadaşlar. Hatta şurayı da böyle kapattık ki buradan rüzgar falan gelirse Bade üşümesin diye arkadaşlar böyle bir şey yaptık. Benim normalde el yeteneğim yoktu. Böyle kafes mafes bir şey yapamam. Ama o gün Bade için arkadaşlar böyle çok güzel bir şey yaptık. Olmadı ya. Yani elimizden geleni yaptık ama on iki gün önce yaşayan köpeğimiz bugün vefat etti arkadaşlar. Şimdi Bade varken arkadaşlar ben köpekleri mahalleye saldığımda kafam rahattı. Çünkü niye? Rick kaybolursa Bade buluyordu. Rambo kaybolursa Bade buluyordu. Çünkü niye ablalarıydı arkadaşlar? Koruma şefi olmak bunu gerektiriyordu. Liderdi çünkü burada. Herhangi bir sorun olduğuna direkt Bade müdahale ederdi. Hatta bir defa Rambo'yu böyle sokak köpekleri araya almıştı. Dövmemişlerdi ama korkutuyorlardı. Bade direkt arkadaşlar koştu yanına. Hemen müdahale etti. Kavga etmeden ayırdı yani. İşte bunun sahibi var kardeşim. İkileyin der gibi ablalığını gösterdi arkadaş. Yani ben isterdim ki bu ortamda şu an Bade de olsun. Yani öleceği hiç aklıma gelmiyordu. Bana deselerdi ki Akın işte on iki gün içinde Bade'ye ölüm haberini alacaksın. Yani derdim ki yürü lan derdim şimdi ben inanmıyorum sana. Bade ölme ihtimali yoktu. Ölüm Allah'tan ama şimdi böyle sağlıklı bir canlının ölmesini beklemek de trajikomik oldu arkadaşlar. Tek ben değil aslında. Yüz binlerce insan, abartmıyorum, yüz binlerce insan Bade'nin bu duruma düşmesine, ölmesine inanamıyor.
Üf, yapacak bir şey yok maalesef. Ölüm de hayatın acı bir gerçeği. Bir gün Lucky de ölecek, bir gün Rambo da ölecek, bir gün Rick de ölecek, bir gün ben de öleceğim. Ölüm dünyanın acı bir gerçeği arkadaşlar. Keşke erken olmasaydı. Çünkü Bade yaşamayı seviyordu arkadaşlar. Bade, e, abartmadan söylüyorum, her yaşadığı gün çok mutluydu. E, onun için yaşamak çok güzeldi. Böyle geziyordu, oynuyordu, zıplıyordu, bıkmıyordu hiçbir şeyden. Hatta insanlar bu kadar enerjik nasıl bir köpek olabilir diye şaşırıyorlardı. Bütün kangallara da meydan okuyordu gerçekten. Ben sokak köpeğim ama sizden daha iyiyim diyordu. Kaybettik. Bade'yi unutmayacağız. Yeni bir köpek sahiplenirsem sokaktan eğer ismini Bade koymayacağım arkadaşlar. Çünkü onu da soranlar var. Bade ismi ayrıydı, özeldi. Hatta inşallah fotoğrafını çıkarttırıp evin girişine asacağım arkadaşlar. Kafesin üstüne asacağız. Bunu da inşallah beraber yapmış oluruz sizle. Şunlarla beraber bir dağa gidelim mi, gitmeyelim mi kararsızım ya. Dağa çıkmak istiyorum ama Rambo beni biraz şüphelendiriyor. Ben şimdi Rambo'nun şu hallerini veteriner hekimimize göndereyim arkadaşlar. Bakalım veteriner hekim ne diyecek. Çünkü Rambo'dan şüphelenmiyor değilim. İnşallah yanılıyorumdur. E biraz baygın bakıyor. Yani Bade de böyleydi. Birden düşmüştü. Bunu ben olmadı veterinere götürebilirim şimdi. Şimdi bunun protein alması lazım bol bir şekilde. Gerek tavuk olur, gerek haşlayıp olur, gerek çiğ olur veya yumurta olur, fark etmez arkadaşlar. Al Rambo Reis. Bol bol besleyeceğiz işte şimdi bunu. Evet arkadaşlar, şimdi Bade'nin kulübesini yakacağız. Üzülerek yakacağız. Mecburen yakacağız. Çünkü burada o virüsler barınabiliyor. Burada gördüğünüz her şeyi yakacağız. Burayı güzel bir dezenfekte edeceğiz. Lucky ile Rambo'yu buraya alacağız arkadaşlar. Çünkü o kafeslerde hastalık muhtemelen barınıyor ve büyük olduğu için orayı dezenfekte etmek biraz sorunlu oluyor maalesef. Rambo'yu buraya alacağız büyük ihtimalle veya buraya arkadaşlar. Hemen bugün bir kulübe, idareten bir kulübe temin edeceğiz. Buraya yerleştireceğiz. Bir de başımızda fare derdi var. O kulübelerde maalesef fare var arkadaşlar. Küçük tarla faresi. Şimdi kıyamıyordum bugüne kadar, hani öldürmeyelim işte kaçmasın etmesinler diye, ama onları mecburen kaldırmamız gerekiyor. Onlardan da bunlara hastalık geçebilir. Rambo hayır. Şimdi ben burayı güzelce temizleyip dezenfekte etmem gerekiyor. Kasar suyu şu bu derken içinden geçeceğiz inşallah arkadaşlar. Bunu da maalesef yakacağız. Yani emeklerle yapmıştık. Bade burada yaşasın, iyileşsin diye ama bunu yakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi anılarımızı canlandıracak bir olay göstereceğim size. Şimdi Max'in tasmasını göstereyim. Bu Bade'nin tasması arkadaşlar. İdareten Max takıyordu. Bade hastalanmadan önce maalesef öldü yani. Şimdi hatıra kaldı.
Aynen.
Değil mi? Hatıra kaldı abi.
Badenin hatırası. Artık Badenin tasması der gideriz.
He ya. Bir de Bade'de şöyle bir olay vardı. Tüm köpeklerden tasmayı söküp atıyordu. Boynundan var ya, hepsinden çekip atıyordu. Öyle huyu vardı maalesef. Ha bu da Bade'nin tasması.
Badenin şeyi, cinsi Bardini.
Harbiden sana da soruyorum. Bade nasıldı abi ya?
Güzeldi hayvan. Son zamanlarda da zaten herif kuduruyordu burada.
Değil mi? Böyle var ya maşallah boyu posu her şey yerindeydi.
Aynı barut gibi bekçiydi. Yani aynı barutun cinsi.
Ben Barut'a da benzetirdim.
Barutun cinsi zaten.
Aynen öyle.
Şimdi o da karma yani iki üç tane olmuş.
Arkadaşlar bakın aynı yerde yaşayan köpekler. Senin köpeklerde aşı var mı abi?
Yo.
Hiçbirinde aşı yoktur.
Ha hastalanınca iğnesini bak, ilacını ver.
Maş. Hastalanınca Özer abi atomu basıyor arkadaşlar.
İğnesini ilacını verdik tamam.
Değil mi? Hiç sıkıntı kalmıyor. Yani işte abi şans, kader vallahi yani anlatamıyorsun yani. Şimdi aynı yerde yaşayan köpekler. Ha bak burası içeride mesela. İçeridekiler ölüyor. Bu dışarıda yatanlar bunlar sokağın çocuğu herhalde. Değil mi? Bütün pisliği misliği artık vücutları kabullenmiş.
Öyle.
Maşallah. Max, Max'in atlattığı hayatı var ya. Demek hiçbir köpek kaldıramaz.
Beli yaralandıydı.
Sırtından arkadaşlar bunun tazılar böyle koca bir, bir kilo herhalde aldılar değil mi?
Ha ya.
Bir kilo et almışlardı.
He.
Onu ne ona da bak o ilaçtan bir kere vurduk ha.
Bir kilo koparmışlardı. He.
Hemen iyileşti, kapattı.
Bünye abi bünye.
Ha.
Bünyenin dayanıklılığına bağlı.
Lan hayvanın etinin arkasına biz ne bile etinin arkasına kurt olduğunu, etin arkasına içine dolmuşlar. Malı içine bir sıktım, mallar hepsi köpürdü.
Oo.
Ama böyle böyle mal kurt.
Değil mi? Ya Bade sana ben anlatayım mı abi? Böbrekleri iflas etmiş. Biz farkında değiliz işte o hastalık sürecinde. İstanbul'a götürdüm. İndik, bir kova su içti, doymuyor. Hala içmek istiyordu.
Ben suyu çok vereyim. Bugünlerde var ya full su içiyorlar.
Hadi bunlar ihtiyacı var. Bade'nin böbrek bitmiş yani. Çünkü bu hastalık nasıl bir şey biliyor musun? Damarda kan dolaşıyor bütün her yere. Aynı şekilde dolaşıyor abi. Yani öyle illet bir şey. Buldu vallahi bizi, ne yapalım? Aa burada çıkardık, koşarlardı, oynarlardı. Bir de Barut'u da seviyordu ha Bade. Özellikle Barut'u çok seviyordu. Evet şimdi arkadaşlar Bade'nin kaldığı eski yere deterjan döktük. Onlarla şimdi iyice dezenfekte edeceğiz. Birkaç tane daha kimyasal madde kullanacağız. Kolonya kullanacağız. Alayını kullanacağız yani. İnşallah fayda eder arkadaşlar. Böyle biraz yumuşatıp daha sonra güzelce bunları köpükleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gittim idareten aldım ama arkadaşlar vallahi efsane bir şey aldık herhalde. Cumali abiden aldım sağ olsun, kendisi Antep'te böyle geri dönüşümcü. Bu bununla makineler geliyormuş arkadaşlar Türkiye'ye. İşte fabrikalara makineler geliyormuş bunun içinde. Daha sonra bu geri dönüşüme gidiyormuş. Böyle Rambo içine girdi. Küçük de bir girişi var. İçinde de halı serdik böyle. Dezenfektemizi de iyice yaptık. Şimdi ekstra bir tane daha yapacağız. Bunun üstünü çadırla madırla kapatırsak hiçbir sıkıntı kalmaz. Kalın bir malzeme zaten. Bu normalde bir sandık. Ama böyle önünü açtık. Kulüp oldu. Bence Rambo bayağı bir sevdi. Şöyle göstereyim. Bakın bayağı bayağı sevdi arkadaşlar. Çünkü daha sıcak ve kendisine özel bir yer. Evet, Rambo Reis'e hayırlı olsun. Arabaya sığmadı. İki tanesi, o yüzden bir tanesini daha birazdan gidip alıp geleceğiz arkadaşlar. Onu da buraya koyacağız. Lucky'yi de buraya alacağız inşallah. Haydi hayırlı olsun Rambo Reis. Evet arkadaşlar, Lucky oynamak istiyor ama koca koca adamlar korkuyor.
Gel bana, geleni tuttururum ha.
Oğlum üstü leş gibi lan.
Bak şu an kaos ortamı oldu. Bak kaos ortamı oldu. Sakinleşin abi.
Bak hele ya. Şu üstüne.
Sakinleşin bir.
Şuraya. Bak şuraya.
Ya sen korkuyor musun gerçekten?
Ben korkmam valla.
Bir geç sen abi şunu. Şu an bu var ya hiç korkmadı.
Ben üstüm.
Bir tek Mustafa'ya takmış.
Tamam Mustafa, benden uzak dur hele.
Şşş, dur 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 tamam tamam. Bekle Lucky hayır.
Dur dur dur.
Lucky hayır. Elini öyle yapma, elini öyle yapma. Elini arkaya al, elini arkaya al.
Elini sakla.
Lan.
Lucky hayır.
Lan hayır. Lan hayır.
Bak bitti. Lan Lucky hayır. Evet arkadaşlar, Cumali abinin yanına geldik. Yani kulübe desen değil, neye benzedi de belli değil ama mükemmel iş görüyor. Değil mi abi?
Aynen öyle. İş yaptıktan sonra gelir.
Harbiden güzel iş görüyor. Yani diğerini dün gece gösterdim. Şimdi şuradan arkadaşlar üç tanesini kırdığımızda, hatta bunda dört tane, aynen dört tane mi kıracağız, üç tane mi?
Aynı dört tane kıracağız.
dört tanesini kırdığımızda güzel bir kapı oluyor. Her yeri böyle kapalı. Yani bakalım şimdi şu üstünün kapağı yoktu, ona bir Cumali Usta bir şeyler uyduracak. Vallahi arkadaşlar Cumali abi Antep'te olduğu için şanslıyız yani. Adamda yok yok. Maşallah her şey var adamda.
İtinayla köpek yuvası yaparız yani özel olarak.
Şimdi sen köpek yuvası yapıp şehir dışına gönderebilir misin? Var mı öyle bir imkanımız?
Şehir dışına gönderemiyoruz da Antep çevrelerine misal gelip alabiliyorlar.
Antep içinde değil mi?
Evet.
Yerini söyleyelim abi. Sana desteğimiz olsun.
Yerim Beylerbeyi'nde misalen e, en yakın
Fıstıklı Mahallesi'nin ilerisinde değil mi abi?
Beylerbeyi'nde.
Beylerbeyi'nde.
Evet.
Evet arkadaşlar, Bağevine geldik. Şimdi birazdan kafesimizi indireceğiz. Rambo Reis'i birazdan tedaviye götüreceğiz. Rambo'da şu anlık bir sıkıntı yok. Bir şey yaptım arkadaşlar, bir yöntem yaptım. Hasta olan köpeği serbest bırakıyorum. Rahat olduğu, mutlu olduğu yerde yatsın diye serbest bırakıyorum. Hatta kapıyı da açtım. Rambo da gelmiş. Dağıtmış şerefsiz buraları. Burada yatmış arkadaşlar. Mamalarını da dökmüş ama şu koltuğun üstünde yatmış. Lucky'yi şurada kafesten aldım arkadaşlar. Rambo'yu da oradan aldım. Yani oraya şu an köpek koymayacağım. Tamamen dezenfekte olana kadar.
Rambo ile Lucky'yi şuraya koyuyoruz. Rambo değil gerçi. Şu an Lucky orada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Lucky'yi oraya koydum. Rambo'yu koyacaktık normalde ama şöyle bir sorunumuz oldu maalesef. Lucky'yi serbest bıraktım arkadaşlar çünkü kulübemiz olmadığı için birinin orada olması lazımdı. Şimdi Lucky'yi serbest bıraktığımda şöyle bir sorun var. Duvardan atlıyor dışarı, insanları kovalıyor arkadaşlar. Yani saldırmıyor. Oynamak için insanları kovalıyor. Bu duvardan bildiğiniz aşağıya atlıyor maalesef. Birkaç defa böyle bir olay yaptı. O yüzden Lucky'yi buraya koyduk. Şimdi gündüz gözüyle size göstereyim arkadaşlar. Bakın kulübemiz bu. Çok güzel oldu. Hem sıcak, içine de halı serdik. Şimdi Rambo babakini de koyacağız. Bu arada Lucky mamasını bitirmiş mi? Evet, mamasını bitirmiş. Şu pirketi de ta şuradan aşağıya düşürmüş. Nasıl becerdiyse. Lucky ne yapıyorsun Lucky? He? Yakışıklı olan. Şimdi Rambo'yu riske girmemek adına arkadaşlar tedaviye götüreceğiz. E, eğer ki bir başlangıcı varsa şerefsiz hemen işiyor onunla. Onun önüne geçebilmek için. Bakalım inşallah bir sorun varsa da hemen baştan keseriz arkadaşlar. Bu arada Rick'in de e, yani şu an günler geçiyor. Bu videoyu kaç gündür çekiyorum bilmiyorum. Bir iki gün oldu herhalde. Rick'in de durumu arkadaşlar stabil. Ne kötü ne çok iyi. Yerinde devam ediyor. Yani kötü şeyler olmadı Allah'a şükür. İnşallah da olmaz diyelim. Şimdi ben şu yeni aldığımız kulübeyi yerine bırakayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, Rambo'yu saldım arkadaşlar tavukların yanında. Hayır Rambo. Böyle saldırmıyor normalde arkadaşlar. Sadece kovalıyor oynamak için. Biraz alışsalar iyi olur arkadaşlar birbirlerine. Evet arkadaşlar, Rambo reisi getirdik. Şimdi ona bir test yapacağız. İnşallah negatiftir. İnşallah havalardan dolayı böyle biraz uyuşuk davranıyordur. Testimizi birazdan yapıp sonucunu alacağız inşallah. Acaba dedik havalar ısındığından mı böyle biraz iştahı düştü, yoksa oynaması koşması yerinde.
Yerim seni ya. Seni yerim ha. Seni yerim ha. Seni yerim ha. Tamam. Tamam. Dişlerine bakabilir miyim? Hadi bakalım. Oh. Lenfleri falan da çok şiş değil ya.
Evet.
Hadi bakalım. Şurada dur, testine bakalım.
Bu aralar tüylerinde bazen hani bir gün kepeklenme oluyor, ikinci gün olmuyor.
Bir gün normal oluyor değil mi? Evet. Çok böyle değişik bir mevsim geçişindeyiz. Şimdi kürk değiştiriyor.
Ha bu yani hastalıkla alakası değil değil mi?
Yok, kürk değiştiriyoruz.
Ya mesela dün kepek yoktu, bugün kepeklenme olmuş yani.
Bugün kepek.
Kaç dakikaya çıkar testimiz?
altı dakika için.
altı dakika. Kan mı alacağız?
Aha.
Evet.
Adı ne?
Rambo.
Rambo. Rambo.
Çok uysaldır.
Belli.
Antep'li oldu da buradan belli, iştahı yani yemek yemeye bayılıyor.
<laughs> Yemek ye.
Hayattaki bütün derdi aç kalmayayım yeter, yemek yiyeyim yani.
<laughs> Stanford negatif çıkıyor. Yani şimdilik negatife doğru gidiyor.
Negatife doğru mu gidiyor?
Şimdi bu yapacağımız testlerde ne hastalığı varsa çıkacak değil mi?
Hı hı. Şimdi kandaki hangi tarz enfeksiyon varsa hepsini görürüz.
Ona göre de müdahale yapacağız.
Aha.
Evet. Bir ara yaptırdığımızda beyaz kan eksikliği var dediler.
Hı hı. Beyaz küreler işte bağışıklık sistemidir, viral enfeksiyondur. Hepsini görürüz şimdi.
Bir de onlara olan sebepleri de öğrenirsek kendimizi düzeltmiş oluruz.
Tamam.
Belki hata bizdedir.
Tamam, olur. Tamam. Distemper negatif.
Ciddi.
Hı hı.
Oo, çok iyi. Peki kuluçka döneminde olma ihtimali var değil mi?
Var. Kuluçkada çıkmıyor bazen. Ama şimdi kanda en azından birazcık artar. Lenfositler artar mesela.
Evet.
Onları keşfederiz. Oradan yakalarız. Ne istiyorsun? Mehmet birazcık su verir misin?
Bir de merak ediyorum da şimdi saçma gelebilir, köpekler ölen arkadaşlarını hisseder mi?
Estağfurullah. Üzülürler. Bazıları hissediyorlar.
Yani olmadığını, onun yokluğunu hissederler mi?
Evet, hissederler. Biz de yaşadık.
Hmm.
Bir tane on dört yaşında bir köpeğimiz vardı, kaybettik. Klinikte üç gün hiçbir köpeğimiz ne yemek yedi, ne su içti.
Benim şu an iki köpeğim de, diğeri çok sağlıklı, o bile yemek yemeyi kesti yani.
Hı hı. Evet. Ya.
Bir de bu maalesef ölen köpeğimizi çok seviyordu. Aşırı seviyordu.
Gerçekten.
Onun üstünde ölüyordu yani.
Sen seviyor muydun anne? Yok, beyaz kürelerde falan bir şey yok. Kırmızı kan hücreleri artmış.
O ne demek?
Biraz solunum yolu enfeksiyonu gibi duruyor. M C V'ler artmış. Birazcık solunum yoluna yönelebiliriz.
Soğukla alakalı bu da. Ben şu an bunu serbest bırakıyorum bahçede artık.
Hı hı.
Nereyi sıcak, nereyi uygun hissederse orada yatsın diye.
Orada yatsın.
Bu şey olma ihtimali var mı?
Hı.
Hani yel çarpması oluyor mu köpeklerde?
Ya yer çarpması gibi değil de soğuk tabii ki çok etkiliyor köpekleri.
Evet.
Artık eskisi kadar şeyli değiller, dirayetli değiller.
Evet. Evet, testimiz negatif çıktı arkadaşlar.
Ah, suyunu içebilirsin.
Kan değerleri de normalmiş. Kırmızı kan hücrelerinde biraz artış varmış. Hocam onun için ne yapacağız?
Şimdi akciğerlerini dinleyeceğim. Güzel bir antibiyotik başlayacağız önce.
Evet.
Biraz vitamin desteği takip edeceğiz.
Evet.
Evet, akciğer enfeksiyon.
Hmm. Üşütmeden dolayı. Demek ki köpek üşümez diye bir şey yok.
Üşür. Antibiyotiğimizi başlayalım, takibimizi yapalım.
Çok önemli, korkutucu bir şey mi yoksa?
Şu anlık yok. Kontrol altına alabiliriz.
İlerlerse olabilir. Heh, tamam.
Evet, ilerlerse olabilir. Geçmiş olsun Rambo. Bir Rambo'nun kilosuna bakalım.
Oo maşallah kilosu iyi ya.
Yirmi yedi buçuk.
Hı?
Normal mi kilosu?
Maşallah güzel. Aferin benim çocuğuma. Aferin benim kuzuma. Aferin. Geçmiş olsun.
Rambo reis. Şifalar olsun. Evet.
Kalanını tablet olarak vereyim. Geliş gidişiniz zor olduğu için tablet olarak yutturalım.
Tamam.
Beş gün sonra tabii günlük kontrol alalım beraber. Takipleşelim. Yemek yedi mi, yemedi mi onu konuşalım.
Tamam.
Ondan sonra beş gün sonra tekrar bir kontrol hemogramı yapalım.
Bu süre zarfında uyumasını serbest bırakayım. Nerede isterse orada uyusun.
Aynen, ama sıcak yerde yaşasın.
Kulübesini de açık bırakacağım yine.
Tamam, kulübe sıcak mı?
Mı?
Şimdi daha yeni vallahi lüks bir kulüp aldık kendisine yani.
<laughs> Tamam peki.
<laughs>
Yani kulübe sıcaksa orada kalsın, iyi olur.
Tamam o halde.
Tamam, geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Hadi bakalım.
Sağ olun.
Rica ederim.
Evet, pirinç arkadaşlar minnacık. Vallahi bir ayakkabı kadar ha. <laughs> üç yaşında ciddi bu kadar büyüyor değil mi en fazla?
Hı.
Bir yaklaşık bak bak. Bak bak bak. Oğlum. <laughs> Bücürük. Isırmaz değil mi?
Isırır.
Hadi canım.
Hı hı.
Vukuatı var mı hiç?
Çok.
Ciddi.
Tabii. Dikişleri var.
İnsanlara mı?
Tabii tabii dikişler.
Bu.
Tabii. <laughs>
E her eve lazım o zaman koruma olarak.
Evet. <laughs> Kliniğin koruması o.
Şimdi hırsız da görmez ya bunu.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Bak bak nasıl da yiyor maşallah. <laughs>
Pirinç.
Anam kaba giriyor resmen kafası. Arkadaşlar köpeklerimizle bir dağa geldik ama dağda böyle bir köpek gördük. Biliyorsunuz Bade olsaydı bir şey olmazdı arkadaşlar ama maalesef Bade arayı yapacak bir köpek olmadığı için şu an sıkıntı olabilir. Gitmesini bekliyorum. O gitsin, köpeklerimizi salacağız şimdi. Ulan be, Bade var iken var ya arkadaşlar hiç korkmazdım. Direkt salardım köpekleri çünkü Bade kavga etmezdi, direkt arayı düzeltirdi. Gel gör ki Bade yoktur maalesef. Yani onun olmadığını hissettikçe insan üzülüyor vallahi. Neyse, bu arada videomuz da karışık bir video oldu arkadaşlar. Yani badesiz günlerimiz oldu. Rambo'yu test ettirdik tekrardan. Yeni aldığımız kulübeleri gösterdik. Dezenfekteler ettik. Yani baya baya bir şeyler yaptık. Bade işte olmadığı için duygularımı sizlere anlattım. Uzun bir karışık bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yani bu moralimiz bozukken biliyorsunuz yapacak böyle eğlenceli şeyler bulamayız maalesef. Bugünleri atlatana kadar, bu psikolojiyi yıkana kadar bu şekilde devam ederiz. Zaten biliyorsunuz bizim bu tayfa, YouTube'daki camiamız, bizim ailemiz, çok sağlam bir dostluğumuz var gerçekten. Biliyorsunuz köpeklerimizin hepsini yavrudan almıştık. Büyütene kadar da beraberiz arkadaşlar. Yıllar da geçse beraberiz inşallah. Bizden bu acımıza da bugün ortak bir şekilde yanıt veriyoruz. Mutluluğumuza da ortak bir şekilde yanıt vereceğiz inşallah. Bu aralar böyleyiz. Evet arkadaşlar, köpeklerimizle geldik böyle yine her zamanki mekanımıza. Biliyorsunuz Bade burada olmazsa olmaz arkadaşlar. Bizim kraliçe Bade'miz geldi. Bade'yi soranlar oluyor böyle. Abi bu işte çok güzel bir köpek, efsane bir köpek, Kangal'dan daha iyi. Evet, gerçekten size katılıyorum arkadaşlar. Bir sokak köpeği olmasına rağmen yüksek bir kan taşıyor böyle. Gerçekten o Kangal ruhunun atasını yaşıyor, atasını taşıyor. Çünkü neden? Bade arkadaşlar sokakta büyümüş, bütün zorlukları atlatmış. Kral bir köpek, prenses bir köpek. Özgüveni çok yüksek. Aha bir şey gördü herhalde.
Ulan ne gördü acaba? Özgüveni aşırı yüksek arkadaşlar. Yani hiçbir korku yoktur maşallah diyelim. O yüzden Bade'ye yapılan övgüler sonuna kadar hak ediyor. Bade nereye gitti? Arkadaşlar bakın Bade yine kayıplarda. Allah bilir nerede. Bade! Koş koş koş. Bade koş. Bade! Aha. Ulan hiç beklemediğim yerden geliyor. Aa bak bak bak. Ta aşağıya gitmiş. Hiç üşenme de yoktur. İstediği her yere gidiyor arkadaşlar. Bizim ekibimiz oydu, şefimiz oydu. Çünkü koruma müdürüydü kendisi. Ama şimdi burada yalnız köpeklerimizle beraberiz. Takılıyoruz öyle. Buna takılmak denirse takılmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Rambo Reis de orada. Ortalığı yine yıkmaya devam ediyor Rambo. Şimdi Lucky bir koşturalım mı? Lucky bekle. Bekle. Aferin Lucky'ye. Şimdi şu tarafa doğru bir atalım. Ciğerleri bayram etsin arkadaşlar. Lucky. Evet. Lucky ışık hızında aldı. Aa, bir tane tosbağa gidiyor. Sallana sallana gidiyor arkadaşlar. Kafa önde çünkü yemek arıyor herhalde gene şerefsiz. Doymuyor. Allah'tan testleri negatif çıktı. Bu Rambo yaptığımız ikinci test arkadaşlar. Lucky o suyu o topa bırakma. Almazsan bozuşuruz. Aha. Aferin oğlum bak gidiyor daha top. Rambo baba da susamış arkadaşlar. Lucky top gidiyor. Lucky top gidiyor. Lucky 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 Lucky. Lucky tut. Lucky Lucky tut. Hı, oğlum topuna sahip çık lan. Öyle olup olmadık yerde bırakma. Lucky top gitti gene. Lucky tut. Ver lan sen topu. Hele ver. Git lan. <laughs> Ulan oğlum bu toplardan zaten kaçıncı kaybedişimiz? Bazen arkadaşlar sıkılıyor. Gittiği yerde bırakıp geri getirmiyor. Sonra topunu aramaya başlıyor. Nereye bıraktım diye. Oğlum bu kaçıncı top lan? Bu beşinci mi altıncı top herhalde. Şöyle yavaştan bir atalım. Evet, gönül isterdi Bade de olsun kardeşim ama maalesef olmadı arkadaşlar. Değil mi? Doğal su kaynağını da buldum mu adamlar yapıştırdı arkadaşlar. Güzelce sularını da içiyorlar. Gel gel Bade. Gel. Arkadaşlar vallahi sıkıntı. Gel Lucky gel. Lucky. Neyse Allah'tan biri de dişi olduğu için bir şey yapmadı. Bade.
Bir şey değil mi? Kavga etmediler, helal olsun.
Evet arkadaşlar. Bade deli cesareti var. Bir de dişi olduğu için onlar da erkek kangallı. O yüzden de bir şey olmuyor yani, öyle sıkıntı çıkarmıyorlar. Böylelikle bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bade'yi unutmayacağız hiçbir zaman arkadaşlar. Bade gerçekten bizim için çok ayrı bir yere sahip. İnşallah yakında onun fotoğrafını çıkartıp bahçemizin girişine asacağız arkadaşlar. Bade ölümsüzdür. Bade bizim meleğimizdi. Tabii ki ölüm her canlı için acıdır ama Şimdi Bade'den beklemiyorduk böyle kısa süre içerisinde. Ama olsun. Yapacak bir şey yok. E, şifayı veren de Allah, canı veren de Allah, alan da Allah. O yüzden saygı duymak gerekiyor. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.